Ya siz ne hoş sohbet bir insanmışsınız gerçekten.
Söz konusu Cumhurbaşkanımız olunca hepimiz çok çok heyecanlıyız.
Çok güçlü bir liderlik var.
Maşallahınız var.
AK Parti'de başbakan da sempatizanıyım.
Bu enerjiniz herhalde millete olan sevdanızdan kaynaklanıyor.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın konuşmasının ardından Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la devam edelim.
Kimse sana müdahale edemiyor. Bir patronun yok. Gerçekten kamu vicdanıyla soru sorabiliyorsun. Önüne hazır gelmiş soruları sormuyorsun.
You could ask the president a question now. Same report. You sure you're a reporter? You don't work for Turkey with that question?
Şimdi masal anlatmaya gerek yok. Gerçekleri söylemek lazım. Herkesin bir tarafı var. Tarafsız bir gazeteci var mı? Yok ben öyle tarafta değilim. Yok şudur budur. Yalan söylemesine gerek yok. Neyse hakikati onu söylemesi lazım.
Soru sormanın imkansız olduğu, basın özgürlüğünün olmadığı bir ülkede gazetecilik yapılamaz. Türkiye'de bugün enformasyon kanalları tamamen tıkanmış durumda.
Gazetecinin açık açık tartışamadığı bir meseleyi sosyal medya üzerinden tek bir kişi duyurabiliyor. Bunu hobi olarak yapıyor.
Gerçekten profesyonel olmamakla övünüyorum diyebilirim. Gerçekten de eğer profesyonel bir gazeteci olsaydım şimdiye kadar yaptıklarımı en azından o şekilde yapamayacağımı düşünüyorum.
Geçen gözaltına alındığımda gazeteci misin diye soruyorlar. Önce biri kabul ediyor mesela, ötekisi kabul etmiyor. on kere falan sordular yani aynı ortamda. Hatta işte dedim YouTube hesabımı göstereyim size. Hani gazeteci olduğumu oradan görün, anlayın.
Şimdi herkes şey diyor işte YouTube kanalınız var ya çok güzel kazanıyorsunuz falan filan muhabbeti var ya insanlarda. YouTube'da ayda mesela ben şu an on iki on üç dolar falan kazanıyorum. İşte o on üç doları da nereye koyacağımı bilemiyorum gerçekten.
üç, iki, bir, kayıttayım. Holdinglerin sahip olduğu medya kuruluşlarının çok büyük bir kısmı, herhalde yüzde doksanı sadece ve sadece hükümet yanlısı, iktidar yanlısı bir yayıncılık yapıyor. Buna gazetecilik diyemeyiz. Bir Twitter kullanıcısıydım. Çeviri yaparak geçiniyordum ve tabii ki birçok insan gibi Türkiye'de olan biteni takip edip anlamaya çalışıyorum. Tabii ki son dönemde biraz daha tanınır bir insan olduktan sonra kaynaklarım olmaya başladı. İnsanlar bana bilgi belge göndermeye başladı. Ama ben çoğunlukla açık, internetteki açık kaynakları kullanarak araştırmacı gazetecilik yaptım. Çiftlik Bank örneğini verebilirim burada. Uruguay'da bir Ferrari içinde görüntüsünü buldum. Interpol ararken Çiftlik Bank'ın tosunu Mehmet Aydın'ın. Gece üçte hostelde kalıyordum. Twitter'ı kurcalarken bazı insanlar Uruguay'a kaçtığı söyleniyor diyordu. Ya biz burada konuşuyoruz ama acaba Uruguay'da da konuşuluyor mu bu isim diye sordum. Çok basit bir teknik kullandım. Site iki nokta U Y yani Uruguay Domain uzantılı web sitelerinde bu isim geçiyor mu diye baktım. Geçiyordu. Tanımıyorlardı. Kim olduğunu bilmiyorlardı. Sadece Montevideo sokaklarında bir Ferrari içinde birini görünce yeniden uyuşturucu baronları mı şehre geldi gibi bir endişeyle paylaşmışlardı. Siyasiler konuşmuştu. Sosyal medyada görüntüleri paylaşılmıştı ama kim olduğunu bilmiyorlardı. Ama ben tanıdım tabii ki ismi ve yüzü görünce. Sonra buldum. Tabii sonrası heyecan. Sonra ayağa kalktım, böyle gittim, kendime içecek bir şeyler aldım, oturdum, aha bir şey buldum. Tabii ki çok uzadı o sonra. Hani Uruguay'da onun iş ortağıyla Facebook üzerinden iletişim kurdum. Bunları da paylaştım.
Ebru Uzun ben. Sokak kedisi kim derseniz, sokak kedisi ailesiyle çalışan, küçük bir aile şirketinde beraber çalışan sade bir vatandaş. Akabinde bu noktaya geldi. Normalde benim kendime ait bir tweet hesabım vardı. Yaklaşık beş yüz bin takipçili. Bu hesapla gündeme dair, ülkemizde olan konularla alakalı tweetler atıyordum ama no name bir hesaptı. Tabii çok çarpıcı şeyler de yazabiliyorduk. İçimizden gelen her şeyi yazabiliyorduk. Ama hesabım askıya alındıktan sonra artık hiçbir şey yazamadım. Bu bende rahatsızlık oluşturdu. Sonrasında pandemi akabinde sokak röportajı yapıp insanların sesini duyurmaya karar verdim. Sebebi de televizyonlarda hiçbir şekilde halkın sesi zaten yok. Bunu neden yapmayayım ki diye düşündüm. Sokağa çıktım.
Reis, şimdi Cumhurbaşkanlığı seçimi olsa C H P'nin adayına mı verirsin yoksa Erdoğan'a mı?
Efendim baba. Evet. Kim ne derse desin bu vatan ilerleyecek. Bu vatan iki bin yirmi üçten sonra çok gelişmeler olacak. Çok güzel şeyler olacak.
İsmim Bülent Yapraklıoğlu. Bir arkadaş fotoğraf çekiyordu. Devamlı onu hayranlıkla izledim. Gittim kendime bir tane fotoğraf makinesi aldım. Fotoğraf çekmeye başladım. Sonrası profesyonel makine aldım ama bu sefer manueldi makine. Bilmiyordum. Gittim eğitim aldım. Dedim bir tane de mikrofon alayım. Ondan sonra mikrofonu aldıktan sonra iş başladı. Sokakta birkaç kişiyi gördüm. Onların eline mikrofonu verdim. Onları çekince birkaç videodan sonra bütün Türkiye tanıdı. Gel önce röportaj yapacağız ondan sonra.
Hayda, etiket olacağız desene.
Evet. Şimdi reis. Gelin gençler. Siz şimdi sizin de buraya bak kanka.
Geldik bakalım. Okey.
Şeriat gelmeli mi? Şeriat hakkında neler düşünüyorsunuz diye sorular sorduk. Ondan sonra devamı geldi.
Şeriat nedir? Bilgin var mı?
Şeriat yok abi.
Hiç bilgin yok mu reis?
Yok abi. Şeriat yok abi.
Hiç mi?
Ne demek şeriat?
Duydun mu ismini?
Senden duyuyorum abi.
Şeriat.
Evet.
Ben Nebiye Arı, otuz üç yaşındayım. Video gazeteciyim. Daha çok kadın ve L G B T merkezli hikayeler çekiyorum. Onların gündemine giren her konuyla ilgili de dosya haberler, farklı videolar, formatlar, sürekli içerik düşünmek üzerine gelişen bir iş formatım var.
Ben Murat Şeker. Yaklaşık beş yıldır bir YouTube kanalım var. Spor medyasında konuşulmayan, hani ötekileştiren diyeyim bir yapı var. Bu yapı neresi? Üç büyükler dışındaki takımları kimse görmek istemiyor. Herhangi bir bakkala gidip bir tane spor gazetesi aldığımızda altı yedi sayfa üç büyüklere, iki sayfada ikincilik, üçüncülük ve birincilik ayrılır. Ben biraz da buna karşı olarak bir kanal kurdum. Ben medya iletişim mezunuyum bu arada. Üniversite yıllarında medya sektörü konusunda çok büyük hayallerimiz vardı her üniversite öğrencisinin olduğu gibi. Buradan da iletişim fakültesi öğrencilerine <laughs> selam göndereyim. <laughs> Acı bir selam.
Dünya değişiyor ve sanki genel olarak gazetecilikte bazı şeyleri kaçırmıştı bu dönüşümü. Türkiye örneğinde düşünürsek daha çok zorunluluklardan, siyasi baskı ya da ekonomik baskı yüzünden böyle bir duruma bazı gazeteciler geçti. Genellikle tabii olağanüstü haller ve bazı kavramlar hayatımıza daha rahat girebiliyor. Özellikle Gezi zaten bir sürü bakımdan Türkiye'de dönüm noktası. Sosyal medyanın haber olarak kullanılmasında da önemli bir rol oynadı.
otuz beş yılı geride bıraktım sanıyorum gazetecilikte. Türkiye'nin çok farklı dönemlerinde gazetecilik yaptım. iki bin on beşte Milliyet'ten bir tweet yüzünden kovuldum. iki bin on altıda Cumhuriyet'e düzenlenen operasyonda tutuklananlar arasında yer aldım. Türkiye'deki <laughs> ana akım medya çok arızalı bir ana akım medyaydı. Tıpkı Türkiye'nin demokrasisi gibi ağır sorunlarla malul olarak doğmuş bir ana akım medyaydı ama ana akım medyaydı. Sorunlu olsa da bağımsızdı.
Tabii geleneksel olarak da profesyonel gazeteciliğin bazı sorunları hep vardı zaten. Hani sistematik ön yargılarından tutun, kaynak olarak genellikle mesela elitleri almasına kadar çok şey sayılabilir. Belki hani çok iyi işleyen, ideal olarak işleyen bir medya dünyasında vatandaşın haberle uğraşmasına gerek olmayabilir ama öyle bir dünya yok.
Konuşur mu sence?
Yok, şu an istemiyorlar zaten.
Gündemdeki haberleri, siyasetçilerin söylemlerini halka sorup halkta nasıl yer bulduğunu göstermeye çalışıyoruz. İnsanlar ne düşünüyor? Bunu gösteren hiçbir mecra yok. Genelde şu an insanlar haber ya da televizyon izlemiyorlar. Çünkü mutsuz oluyorlar. Havuz medyası dediğimiz haberleri zaten izlemek istemiyorlar. Çünkü vatandaş üzerinde hiçbir hükmü kalmadı haberlerin. İnanmıyorlar.
Şimdi önce biraz mehter ve haberler. Ver. İşte bu. Ver mehteri düşmanların alayına gider.
Zaten merkez medyada da, muhalif medyada da erkeklerin çok fazla ekranda olduğunu görüyoruz. Çalışanların çoğu da erkek, kadın oranı az oluyor ve buna bağlı olarak da bütün işte tercihler ve gündemler de o erkek merkezli belirlenmiş oluyor.
Biz İsrail'in önünde diz çökmedik, çökmüyoruz.
Tamam mı?
Lütfen, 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 lütfen.
Sen terbiyeli ol. Sen beni kriminalize edemezsin.
Hayır.
Kriminalize etme. Kriminalize edemezsin.
Ben seni kriminalize etmiyorum.
Benim söylemediğim bir şeyi, benim söylemediğim bir şeyi buraya şey yapamazsın.
Masaya da vuramazsın, senden beter vururum.
Benim söylemediğim bir şeyi
Sen bana masaya vuruyorsun be.
Bak kardeşim sosyal medyaya.
Üstüne alındın ya. Ben kendim için, kendim için söyledim.
Edep dersi verdiğin adama bak ya.
Anlamadım. Senin üstüne ben ben o kadar aciz miyim senin üzerinden es- es- mes- mesaj vereyim?
Diyorum ki ben senin ya ben senin
Kimse sana müdahale edemiyor. Bir patronun yok. Gerçekten kamu vicda- vicdanıyla soru sorabiliyorsun. Önüne hazır gelmiş soruları sormuyorsun. Yani bir patron sana şu soruyu sor diyemiyor. Dolayısıyla soruyu ben soruyorum.
Sosyal medyacı olarak bile bir yerde çalıştığım zaman en ufak şeyden bir işte video kaldırtılıyor. İşte herhangi bir önerdiğimiz şey oradaki insanların hoşuna gitmiyor. Yeni medyayla alakalı çok geniş düşünemiyorlar. Onun için önerdiğim şeyler, yani GIF kullandığım için ben mesela uyarı almıştım.
Hiçbir şekilde böyle kurumsal bir bünye içerisinde bir şefim olarak şunu yap, böyle anlat, şurayı sil. Çok çok istisna bazı makaleler dışında yapmadım. Dolayısıyla hep içimden geldiği şekilde, doğru bulduğum şekilde yapıyorum. Ben ne yapıyorum, benim yaptığım nasıl gazetecilik diye çok sorduğum böyle akademik tezler var bu konuda, araştırmalar yapıldı, benimle görüşüldü, dünyada da tartışılan şeyler. Vatandaş gazeteciliği dediler, işte araştırmacı gazetecilik diyorlar, böyle başka tanımlar da var. Ben ben kendim hani bir yerde rastlamadan sosyal medya haberciliği dedim. Galiba onu yapıyorum. Sosyal medyada habercilik yapıyorum dedim.
Bunun İngilizcesi citizen journalism. İşte bunu vatandaş haberciliği, vatandaş gazeteciliği, yurttaş haberciliği ya da yurttaş gazeteciliği gibi çeşitli şekillerde çeviriyoruz.
Gazetecilik öyle ağaçta yetişen bir şey değil. Yani gazetecinin yetişmesi için bilgi birikimi, merak, kararlılık ve uygun kurumsal ortam bir arada bunlar olduğunda aşağı yukarı bir on yıl alıyor.
Profesyonel gazeteci hem kurumsal bir kimliğin içinde yer alıyor hem de bunu iş için yapıyor. Vatandaşın ilk işi bu değil. Bazı durumlarda tek işe dönüşebiliyor. O zaman zaten o da profesyonelleşme başlıyor diyebiliriz.
Genelde bana soruyorlar ya, kişileri seçiyorsun, kurgu falan. <laughs> Cevabı burada işte. Gazeteci her zaman taraftır. Halktan taraftır. Halkın yararına, kamunun vicdanına taraftır gazeteci. Ben hangi siyasi partiye oy verdiğimi söylemiyorum veya ona yönlendirmiyorum insanları. İktidar değiştiğinde ben yine aynı soruları soracağım. Ben yine kamu adına sorular soracağım.
Şimdi masal anlatmaya gerek yok. Gerçekleri söylemek lazım. Herkesin bir tarafı var. Tarafsız bir gazeteci var mı? Yok ben öyle tarafta değilim. Yok şudur budur. Yalan söylemesine gerek yok. Neyse hakikati onu söylemesi lazım.
Gazeteci tarafsız falan değildir. Gazetecinin bir ideolojisi vardır. Başka da bir ideolojiye ihtiyacı yoktur. Gazeteciliğin ideolojisi gazeteciye yeter. Bu zaten başlı başına çok büyük bir hizmettir demokrasiye.
Eyvallah. Aleykümselam. İyidir baba, sen nasılsın?
Düzeleceğiz mi abi? Derdi çok bunun, hadi düzeleceğiz inşallah.
Ölünce mi?
Mezara girince.
Bir de tabii ki etkileşim boyutu var. Yani sosyal medyanın bütün iş modeli etkileşim odaklı. Herkes artık bir reytingci. Yani teorik olarak her vatandaş neyin alıp almayacağını biliyor.
Seyirci şunu istiyor, heyecan istiyor, güzel konuşma istiyor. Ama adam kekeledi, beceremedi, istemiyor bunu. Zaten video izlenmelerinde ortalama bizim için önemli YouTube'da. Eğer o ortalamayı yakalayamazsanız YouTube zaten sizi öne çıkarmıyor.
Sürekli yeni bir şey denemek zorundasın. Hangisinin işe yaradığını, insanların hangisini seveceğini görmek zorundasın. Bir yandan bu sana alan da açmış oluyor. Bir yandan çok da yorucu. Format, içerik, format, sürekli böyle şeyler düşünmek zorundasın. Bir şey yok, paydosanı yok. Bazen çalışmadığımı düşündüğüm anda çalışıyorum aslında. Çünkü kafamda sürekli bir şey, yani konu ve konuk dönüyor.
Clickbait diyorlar mesela, işte kapaklar değişiyor, işte içerik farklı oluyor. Biz bunu yapmamaya özen gösteriyoruz. Neden? Çünkü biz inandırıcılığımızı kaybetmek istemiyoruz. Bu sizin ekipten değil herhalde. <laughs>
Ben çok samimi videolar üretiyorum. Yani normal burada size konuşur gibi videomu da aynı şekilde konuşuyorum. Telefonu koyup, telefona konuşup ve ondan sonra onları çok basit şekilde montajlayarak yayına alıyorum. Hem ben yerel basından besleniyorum hem de onlar tabii ki daha yakın. Adam Van'da oturuyor ve Van Spor'u benden tabii ki çok daha iyi biliyor. Çünkü basında herkes böyle şey ya, Beşiktaş'ı benden iyi kimse bilemez. Bilir abi, kusura bakma. Semtte çarşıda yaşayan çocuk Beşiktaş'ı senden daha iyi bilir. Kusura bakma.
Dijital medyanın gazetecilere yaptıkları meslekten onurlu bir şekilde yaşamaya imkan veren parayı kazanma imkanını sunup sunmayacağı bir büyük bir soru işareti. Çünkü dijital medyada karlı iş modelleri maalesef yüksek teknoloji firmalarının lehine gelişiyor, geliştirilebiliyor. Bu tartışmaya açık bir şey tabii ama bu kadar çok sayıda gazeteciye ekmek sağlayacağı kanaatinde değilim bu sektörün.
Peki sokak kedisi ekibi dediğimizde aslında kaç kişiden bahsediyoruz?
<laughs> Bunu söylemesem olur. <laughs> Sadece iki kişi izlemesem olur. <laughs> Arkamızda bir dağ var. <laughs> Nişanlım var arkamızda, tek başına on kişi. <laughs> Sokak Kedisi ekibi olarak biz şu an iki kişiyiz. Profesyonel anlamda kazancımızı henüz buradan kazanamıyoruz. Gerçekten kendi cebimizden çok ciddi paralar harcadık. Harcadığımız paraları da henüz geri almış değiliz. Belki ilerisinde elbette ki harcadığımızı geri alma arzumuz tabii ki de var. Ama şu an için bu durumda değiliz.
Biz bu işten iki sene boyunca hiç para kazanamadık. Sonra baktım ki bir şeylerin harcamak lazım ki ayakta durayım. Gittim bir yerde çalıştım. Baktım öyle de olmuyor, gene kurtarmıyor. Sonra para kazanma işine girdik ama YouTube'dan çok izleniyorduk. O zaman para kazanma olayı çok azdı.
Hatta bu işten dolayı dört kere bırakmayı düşündüm. Başka kanallara girdim. Büyük televizyon kanallarına. Oradan idareten bu işi yaptık. Sonra iki bin on sekizden sonra düzelmeler başladı. Onun için eleman aldık.
Yani bunun yanında başka bir iş yapmak gerekiyormuş gibi hissediyorum. Atıyorum bir prodüksiyon şirketi olabilir ya zaten yaptığımız işlerle bağlantılı belli işler olabilir. Oradan para kazanıp <laughs> buraya yatırım yapabilmek. Hani bu şekilde belki bir şey olabilir diye aklımda, çünkü nasıl sürdürülebilir olabilir bu diye düşünüyorum.
Şimdi herkes şey diyor işte YouTube kanalınız var ya çok güzel kazanıyorsunuz falan filan muhabbeti var ya insanlarda. YouTube'da ayda mesela ben şu an on iki on üç dolar falan kazanıyorum. İşte o on üç doları da nereye koyacağımı bilemiyorum gerçekten. <laughs> Yani nereye koysam, işte altına mı yatırsam, başka bir yere mi yatırsam.
Yaklaşık bir beş yıldır prensip olarak minimalist yaşıyorum. Bir sırt çantasına sığacak kadar eşyam var. Bana yetecek kadar kazandığımda daha fazlasını aramıyorum. Gazetecilikten de hiç para kazanmadığımı söyleyebilirim. Yeni yeni e, Kreosus ve Patreon bağışçılarım sayesinde artık oradan da bir para kazanıyorum. Bir sene bahsettiğim gibi sınır tanımayan gazeteciler burs verdi. Geçtiğimiz Eylül'de son buldu bu burs. O bursu aldığımda da mesela çeviri yapmayı bıraktım. Yetecek kadara sahip olursam zamanımı sevdiğim, yapmak istediğim şeylere harcıyorum genellikle.
Türkiye'nin e, şu an içinde bulunduğu ekonomik durumdan
Hanımefendi, Silivri çok soğuk.
soğuk mu?
Kolay gelsin.
<laughs> Teşekkür ederim. Silivri soğuk dedi bana. İnsanlar tabii korkuyorlar yani. <laughs> Korkuyorlar. Yüzde seksen röportajlarımızda bir polis engeliyle karşılaşıyoruz. Kanunen böyle bir hakları yok. Halkın haber alma ve haber yayma özgürlüğü var. Dolayısıyla kanunen bu işi ben zaten yapabiliyorum. Yani bana hiçbir şekilde bu konuda e, engel koyamazlar.
Statlara bir kamerayla girmek yasak, yeşil zemini çekmek yasak. Çünkü telif atıyorlar. Benim ürettiğim, benim telefonla çektiğim görüntüyü, benim taraftarın sevincini engelleyip buna ban atabiliyorsan veya bana YouTube'da strike atabiliyorsan ve benim kanalımı kapatmaya kadar gidiyorsa bu iş, burada bir yanlışlık var.
Bir eylemi çekmeye gittiysem eğer, oraya her gittiğimde endişem şu oluyor. Ya polis beni durdurup işte kimlik sorarsa, bazen yanında eski kurumumun kimliği oluyor. Onu gösteriyorum. O bazen işe yarıyor, bazen işe yaramıyor. Ve o anlarda mesela gazeteci olduğumu söylemiyorum. Oradan geçen birisiymiş gibi davranıyorum. Direkt kesiyorum çekimi falan. O anlamda çok kendimi güvende hissetmiyorum.
Sadece ya.
Geçen gözaltına alındığımda gazeteci misin diye soruyorlar. Önce biri kabul ediyor mesela, ötekisi kabul etmiyor. on kere falan sordular yani aynı ortamda. Bir sürü şekilde anlatmaya, ispat etmeye çalıştım. Hatta Google'da zaten yazsalar hani çıkacak bir <laughs> şekilde ama yani onlarla ilgilenmiyorlar zaten. Orada ilgilendikleri tek şey o görüntüyü almaman. Yani gözaltı beni daha çok tanıtmış oldu bu arada. Emniyete <laughs> teşekkür ediyorum.
Bir de tabii ki Türkiye içinde bunu öne çıkmak da bence çok riskli bir şey. Yani çok da tavsiye etmiyorum. Şimdi Metin Bey bunu burada yapamazdı, bu yaptığı işi.
Her zaman bir korku oluyor. Yani hiç korkmuyorum desem yalan olur. Cesur, atılgan, kavgacı biri de hiç değilim. Ama o korku yazmamı hiç engellemiyor. Ben de geziciyim diye bir hashtag açmışım ve T T olmuş. Bu yüzden soruşturma yedim. Ama sonraki soruşturmalarda gerçekten artık hani böyle terörist diye yaftalayıp birçok kişiye, gazetecilere yaptıkları gibi bedel ödetmeye çalıştıklarını gördüğümde bunu kabul etmedim.
Son yirmi yılda yaşadıklarımızın tam tersine alabildiğine bir özgürlük alanının açılacağı kanaatindeyim. Hiç olmadığımız kadar bir süre için en azından hazzını duyabileceğimiz bir medya özgürlüğü açılacak önümüze. Bu, bundan eminim ben.
Her halükarda yakın zamanda en azından biliyoruz ki dev böyle e, muhabir kadroları olmayacak. İçerik daha da fazla olarak akacak. Ama bunların bir bakıma bir düzene konması, incelenmesi ve anlamlı bir bütüne gelmesi e, gazeteciliğin işi.
Birbirinin kopyası formatlar, birbirinin kopyası içerikler maalesef YouTube'da çok çok fazla izleniyor. E tabii ki izlensin e, ama dijital dönüşüm sağlayabilirdik spor sektöründe. Bence bunu sağlayamıyoruz. Ona üzülüyorum ben biraz.
Yani yavaş gazeteciliğe daha rahat bir formatta devam edebildiğim ve aslında büyük ekibimin olduğu bir şey hayal ediyorum.
Bazen şey oluyor ama mesela bir haber yaparken başını ağrıtırım en azından. Hiçbir şey olmazsa bu gece biraz başı ağrır diye düşünüyorum. Muhtemelen ama o insanlar yine belki hiç umursamadan yatağına uzanıp yatıyor ve ben iki gün falan süren baş ağrıları çekiyorum. Sonra halime gülüyorum.
Peki sürecek mi sokak röportajları?
Vallahi Allah alem. Eğer yaşarsak belki sürer, belki sürmez.
Düzeleceğiz inşallah be.
Ne zaman baba? Mezara girince mi?
Yok şu olaylar bir bitsin. Allah biliyor kalbimizi. Kalbimizle biz yoldayız usta. Daha genciz, düzeleceğiz inşallah.